Cihaz gerçekten orta segmenti karıştırır mı? Bataryası ve performansı bahsedildiği kadar iyi mi? Merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Samsung Galaxy M elli bir akıllı telefon modelinin kısa incelemesini yapacağız. Cihaz Türkiye'de üç bin sekiz yüz liralık bir fiyat etiketiyle ön siparişe açıldı. Orta segmente konumlandı. İddialı da bir cihaz olduğu söyleniyordu. Note yirmi serisi gibi aslında amiral gemisi olan bir seri, Qualcomm gibi performanslı bir işlemciyle piyasaya sürülmezken bu cihaz Qualcomm işlemciyle geldi. Dolayısıyla orta segmenti karıştırabileceği iddia ediliyordu. Üstüne yedi bin miliamper gibi devasa da bir bataryası var. Powerbank gibi bir telefon. Peki biz telefonla ilgili ne düşünüyoruz? Lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Cihazın öncelikle tasarım detaylarından bahsedelim istiyorum biraz. Telefon kutusundan altı nokta yedi inçlik oldukça büyük Full H D Plus çözünürlük sunan bir ekranla çıkıyor. Süper AMOLED bir ekran olduğunu da hatırlatalım. altmış hertz'lik bir ekran tazeleme oranı var. üç yüz doksan üç P P I'da piksel yoğunluğu sunuyor. Corning Gorilla Glass üç teknolojisiyle korunuyor cihaz. Daha iyi bir kaplama teknolojisi kullanılabilir miydi? Tabii ki kullanılabilirdi ama orta segment bir cihaz için, özellikle böyle performans ve bataryaya sahip bir cihaz için de bu kaplama teknolojisinin yeterli gelebileceğini söyleyebiliriz. iki yüz on üç gram kadar da bir ağırlığı var ki bu oldukça iyi bir ağırlık. Ben böyle dört bin beş bin miliamper bataryalı telefonlarda aynı ağırlıkları ya da çok daha ağır cihazları deneyimlemiştim. Dolayısıyla bunun ağırlığının oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Cihazın kasasının sağında solunda neler var? Biraz bunlara bakacak olursak sağ tarafta bir tane ses açma kapama tuşu ve güç butonu olduğunu görüyoruz. Güç butonuna entegre edilmiş de bir parmak izi sensörü mevcut. AMOLED panel olduğu için benim gözüm bir ekran altı parmak izi okuyucu aradı açıkçası. Ben kullanıcı olarak ekran altı parmak izi okuyucuyu biraz daha seviyorum ve bu güç butonundaki parmak izi okuyucuyu çok fazla tercih etmiyorum açıkçası. Çünkü belki sadece kilit ekranında bildirimi görmek istiyorum ya da saate bakmak istiyorum ama dokunduğum an açılmış bulunuyor. Dolayısıyla ondan pek hoşlanmıyorum. Alt kısımda da bir mono hoparlörümüz var. Dolayısıyla tek ses çıkışı yapıyor cihaz ama Dolby Atmos ses desteğinin olduğunu hatırlatayım. Dolby Atmos ses desteği de yalnızca kulaklık ve Bluetooth bağlantı teknolojisiyle çalışıyor. Bir adet Type-C şarj girişimiz var. Cihaz buradan şarj oluyor. Onun yanında da üç buçuk milimlik bir jack girişimiz var. Samsung üç buçuk milimlik jack girişi yerleştirerek bence orta segmentteki bir cihaz için iyi bir şey yapmış. Dolayısıyla cihazı kulaklıkla da rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sol kısımda bir sim kart tepsimiz var. Bu sim kart tepsisine de çift sim kart ve micro S D kart yerleştirilebiliyor. Üst kısmına ise hiçbir şey yerleştirilmediğini görüyoruz. Burada da tasarım desteklenmiş bence. Arka gövde polikarbonat malzeme. Bunun yanında dörtlü bir kamera kurulumumuz var. Kamera kurulumundaki detaylardan birazdan bahsedeceğiz. Ama benim ilk dikkatimi çeken şu oldu. Herhangi bir yüzeye koyduğunuzda cihaz böyle çok fazla sallanma yapmıyor. Çünkü çıkıntısı arka gövdeyle Böyle tek bir yüzey haline getirilmiş, eşitlenmiş. Son zamanlarda böyle biraz daha alışır hale geldik çok kamera modülü çıkıntılı telefonlara. Ama bence o biraz daha güveni azaltıyor cihaza. Sanki böyle kolay çizilecekmiş ya da hasar görecekmiş gibi hissettiriyor. Bu biraz daha güven verdi bana. Az önce de söylediğimiz gibi kamera modülündeki lens detaylarından biraz bahsedelim bence. Modülde altmış dört megapiksellik ana kameraya on iki megapiksellik bir ekstra geniş açı lens, beş megapiksellik bir makro lens ve beş megapiksellik bir derinlik lensi eşlik ediyor. Arka kamera kurulumu otuz karede dört K kaliteye kadar video çekimi de yapabiliyor. Benim kamera ile ilgili genel gözlemlerim şu şekilde. Bence makro lensi oldukça iyi ki ben kötü ışıklı bir ortamda çektim makro fotoğrafları. Böyle yağmurun falan yağdığı çok bulutlu bir gündü. Ona rağmen oldukça iyi makro fotoğraflar elde edebildim. Zaten otomatik yazılım desteğiyle renk düzenlemesi de yapıyor. Siz çektikten hemen sonra biraz böyle renkleri düzeltiyor. Bulutları falan daha güzel gösteriyor. Netlemede ve renkleri algılamada da hiçbir sıkıntısı yok. Yeni nesil telefonlarda biraz daha böyle renkleri aşırı vurgulama sorunu olabiliyor. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Olduğu gibi gösteriyor bence. Cihazın kamerası sonuç olarak aslında bence orta segmentteki ortalama bir cihazın yapabileceği her şeyi yapıyor. Böyle herhangi bir şeyin eksikliğini hissetmiyorsunuz. Ben dört K'da video çekimi de yaptım. Onu da hatırlatayım. Elektronik görüntü sabitleyici var. Optik yok ama optiğin yokluğunu da çok fazla hissetmedim açıkçası. Hiçbir şekilde, hatta buna biraz şaşırdım. Hiçbir şekilde böyle atlamalar veya takılmalar olmadı video içerisinde. Cihazın delikli ekranına yerleştirilen ön kamerası ise otuz iki megapiksel iki nokta ikide f değeri sunuyor. Bence megapiksel değeri oldukça iyi. Yüksek çözünürlüklü selfie'ler çekebiliyorsunuz. Ön kamera performansında genel olarak hiçbir problem yaşamadım. Cihazın donanım detaylarından biraz bahsedecek olursak öncelikle yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir dahili depolama alanı var ki bence oldukça yeterli bir dahili depolama alanı. Bunu da microSD kart desteğiyle beş yüz on iki gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Bana gelen cihazda altı gigabaytlık bir RAM mevcut. Bu da oldukça umut verici bence. Çünkü orta segment cihazlar genellikle böyle dört gigabayt RAM'le falan geçiştiriliyor. altı gigabayt RAM bence uzun uzun menülerde gezmeyi sevenleri, çoklu sekme açanları, oyun oynayanları memnun edecektir. Cihazda Qualcomm Snapdragon yedi yüz otuz G işlemci modeli olduğunda hatırlatalım. sekiz çekirdekli bir işlemci bu. Bu da oldukça ümit verici. Grafik işlemci biriminde ise Adreno altı yüz on sekiz kullanılmış. Kutusundan Android on işletim sistemiyle çıkıyor. Zaten Android'in en güncel işletim sistemi. One U I iki nokta bir arayüzünü kullanıyor. Android üzerine kurulu. One U I arayüzlerini Samsung'un geliştirdiği bir arayüzü. Ben çok fazla böyle tasarımsal anlamda beğenmiyorum. Ama çok fazla Samsung cihaz denediğimiz için de gözüm alıştı aslında. Yani sizin de kişiselleştirebileceğiniz bir arayüz. Dolayısıyla Samsung cihaz aldığınızda One U I arayüzünde biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Telefonun bağlantı seçeneklerinde ise Wi-Fi beş, Bluetooth beş sıfır, dört buçuk G ve yakın alan iletişimi bağlantı teknolojilerini görüyoruz. Cihazla ilgili belki de en çok merak edilen şey de bataryası. Biz tabii ki batarya performansına da biraz böyle göz attık. Başta da söylediğimiz gibi yedi bin miliamperlik gerçekten devasa bir bataryayla çıkıyor cihaz kutusundan. Üstüne performanslı bir işlemci de kullanıyor. Yani bu da daha az şarj yiyerek daha yüksek performans vaat ediyor kullanıcılara.
yirmi beş wattlık bir hızlı şarj desteği olduğunu da hatırlatalım. Bize kutusuz geldiği için biz cihazı on beş wattlık bir şarj adaptörüyle şarj ettik. Ben cihazı yüzde sıfır seviyesindeyken şarj etmeye başladım. on dakikada yüzde dokuz, yarım saatte yüzde yirmi beş, bir saatte yüzde kırk sekiz seviyesine geldi. Tam iki saat yirmi dakikada ise yüzde yüz seviyesine gelerek tamamen şarj oldu. Bu bence oldukça iyi bir süre. M otuz bir videosunu izleyenler hatırlar. Sol üstte bırakıyoruz. M otuz bir altı bin miliamperlik gibi bir bataryayla geliyordu ve yanlış hatırlamıyorsam böyle üç buçuk saatte falan şarj oluyordu. Şarj süresi bitmek bilmiyordu. Bence yedi bin miliamperlik bir bataryada on beş wattlık bir şarj adaptörüyle oldukça iyi bir şarj olma performansı. Ki yirmi beş wattlık kendi şarj adaptörünü kullandığınızda da hızlı şarj desteğiyle birlikte ben bu sürenin böyle bir buçuk saate kadar düşeceğini öngörüyorum. Söylediğim gibi bence yedi bin miliamperlik bir bataryada inanılmaz bir süre bu. Ben birazcık şarjı ne kadar gider diye de merak ettim. O yüzden de klasik video testimizi yaptım. Her zamanki gibi Bluetooth açık, yakın alan iletişimi açık, parlaklık fullken Wi-Fi'yi de açtık ve on saatlik bir video başlattık. Yarım saatte yüzde doksan altı seviyelerine geldi. bir saat sonunda ise hala böyle yüzde doksan dörtlerdeydi. yedi saat sonunda ben yalnızca yüzde elli beşe indirebildim. Ama ortalama bir kullanıcının yedi saatten fazla video telefonla izleyemeyeceğini <laughs> öngörüyorum. Dolayısıyla devam etmedim ve pili bitiremeyerek o günü kapattım. yedi saat sonunda sadece yüzde elli beş seviyelerine gelebilmesi orta segment bir telefon için oldukça iyi bir süre. Ortalama bir kullanıcının yedi saat boyunca video izleyip daha sonrasında da devam etmeyeceğini düşünürsek ben şarjının böyle iki buçuk üç güne dayanacak şekilde gidebileceğini öngörüyorum. Neden sürekli öngörüyorum, tahmin ediyorum diyorum? Çünkü aslında telefonun işlemcisi ve bataryası oldukça iyi, RAM'i de hiç fena değil. Ben dolayısıyla oyun performansının da çok iyi olabileceğini öngördüm ve öylesine bir oyun oynayarak bunu geçiştirmek istemedim. İşi uzman ellere bırakalım istiyorum. Telefonu Mustafa'ya vereceğim. Mustafa da yakın zamanda telefonu böyle bir oyun performansını falan test ederek bataryasını zorlayacak. Yakın zamanda onun da videosu kanalda olacak. Sonuç olarak bu telefon şu anda üç bin sekiz yüz liralık bir fiyat etiketiyle piyasaya sürülüyor. Birkaç ay sonra fiyatı biraz daha düşebilir. Samsung genelde piyasaya sürdükten birkaç ay sonra telefonların fiyatlarını aşağı çekiyor. Dolayısıyla ben biraz daha bekleyeyim, bu kadar iyi bir orta segment telefonu daha uygun fiyata alayım diyebilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. Şu anda biz videoya girdik. Çıkarken döviz kurları da değişmiş olabilir. <laughs> Dolayısıyla eğer siz riske atmak istemiyorsanız, çünkü birkaç ay sonra telefonu üç bin sekiz yüz liraya bile bulamaz hale gelebilirsiniz. Ekonomi analizlerinizi iyi yapıp ona göre telefon tercihinde bulunmanızda fayda var. Telefonun kamerası orta segmentteki ortalama bir telefonun çıkaracağı bir kamera performansını gösteriyor. Bataryası oldukça iyi. İşlemcisi iyi. Dolayısıyla siz ben bataryaya çok önem veriyorum, prizle vedalaşmak istiyorum diyorsanız, performanslı bir telefon arıyorum, kamerası da ortalama iş çıkarsın diyorsanız o zaman Samsung Galaxy M elli bir sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Ama siz belki tasarıma çok önem veren bir kullanıcıyım diyorsanız o zaman belki tasarımı sizi memnun etmeyebilir. Çünkü tasarımı da orta segmentteki ortalama bir telefon gibi gözüküyor. Eğer çok profesyonel gibi gözüken fotoğraflar çekmek istiyorsanız da daha iyi bir kamera performansı arayışındaysanız da o zaman da belki sizi tatmin etmeyecektir. Sonuç olarak evet, bize göre de performans ve bataryası iyi telefon arayışında olan kullanıcılar için orta segmenti karıştırabilecek bir cihaz. Benim Galaxy M elli bir ile ilgili kısa incelemem bu kadardı. Mustafa'nın oyun performansını inceleyeceği ve bataryayı zorlayacağı videoyu kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşırsanız da bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.